Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir şey yapacağız. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi bir öğretmen atamaları tercih illeri yarın açılmaya başlıyor. Bununla ilgili araştırmalarımın sonuçlarını sizlerle de paylaşmak istedim ki sizler de faydalanabilirsiniz. Ben de sizdeki eğer, e, bunu tercih edecek birileri varsa sizlerin bilgileriyle hemhal olabilirim. Yani yorumlarda siz de bunu belirtirseniz hemhal olurum. Bu sayede bu dönemi sağlıklı bir şekilde atlatmış oluruz. İnşallah ben de o tercih yapanlardan birisi olacağım yarın. Evet arkadaşlar, açılacak olan her bir il üç tane bölgeye ayrılmakta. bir, iki ve üç olarak başında yazacak. Ondan sonra bir slash işareti olacak ve o slash işaretinden sonra altı tane de alana ayrılmakta. Bu altı alandan ilk üç tanesi, yani bir, iki ve üçüncü alanlar, yani birin biri, ikinin biri, üçün biri, birin ikisi, ikinin ikisi ve üçün ikisi, birin üçü, ikinin üçü ve üçün üçü, bunlar yani zorunlu hizmet alanı olmayan bölgeler. Yani bu bölgeleri tercih edersek biz üç yıl sonra tekrardan bir daha başka bir bölgeye geçmek zorunda kalabiliriz. Buna dikkat etmemiz gerekmekte. altı tane alan var. Bu altı alanın üç, dört, üçten sonrası yani dört, beş ve altıncı alanları ise zorunlu hizmet bölgesi olarak geçiyor. birin dördü, ikinin dördü, üçün dördü, birin beşi, ikinin beşi diye dört, beş ve altıncı alanlar da kendine göre sıralamaları oluyor. Bu sıralamalarda şöyle bir durum söz konusu. Bu seçtiğimiz sayılar ne kadar küçükse konfor o kadar artmış oluyor. Ama sayılar ne kadar büyürse de sene içindeki her sene bize verilecek olan hizmet puanı mevzusu var. O hizmet puanının artmış olduğunu görüyoruz. Yani burada iş bizim tercihimize kalıyor. Eğer biz hemen üç sene beş sene sonra başka bir yere, e, geçmek, tayinimizi istemek istiyoruz, e, tayinimizi is-, is-, istiyorsak, yani geçmek istiyorsak, başka bir yere geçmek istiyorsak mümkün mertebe hizmet puanı daha fazla olan bölgeleri seçmek bizim bu isteğimize yarayacaktır. Tabii ki buna yaramakla beraber imkan noktasında da eksiklikleri, mücadele etmemiz gereken şeyler olmuş olacaktır. İnşallah yarın açılacak. Ben bununla ilgili kendim e, öngörümü ve kendimin yapmak istediğim şeyi paylaşmak istiyorum sadece. Bir kere şu anki fikrim ilk üç alanı seçmek istemiyorum. Yani birin biri, birin ikisi, birin üçü, ikinin biri, ikinin ikisi, ikinin üçü ve diğer üçün biri, üçün ikisi, üçün üçü, bunları seçmek istemiyorum. İlk başta zorunlu hizmet bölgemi yapıp ondan sonra e, buralara veya ondan sonra zorunlu olmayan yerlere geçmeyi istiyorum. Bunun haricinde eğer seçtiğim yer e, benim seçecek olduğum yer benim isteğime, kendi arzuma, kendi özel e, ihtiyacıma hitap edecek bir yerse birin dördü olmuş, ikinin dördü olmuş. Yani hizmet noktasında, puan, hizmet puanı noktasında bana getirisin az olduğu benim için önemli olmayabilir. Çünkü zaten sevdiğim ve istediğim bir yer olduğu için o önemli değil. O yüzden onları başa yazacağım. Ee, bu istediğim yerleri başa yazacağım. Yani yaklaşık on beş tane falan tercihimi bu istediğim yerlerden, gelme ihtimali olan yerlerden yapmayı düşünüyorum inşallah. İkinci on beşli tercihimi de şu şekilde yapmayı istiyorum. Ee, birin dördü veya beşi veya altısı fark etmiyordu birincisinde. Sadece istediğim yerlerde. İkincisinde e, daha çok biraz daha beşlere odaklanmak istiyorum. Ee, birin beşi, ikinin beşi, üçün beşi hepsi de olabilir. Ee, tabii ki yani istediğim yere yakınsa birin beşi de olabilir. Fakat e, burada hizmet puanını biraz daha fazla olan yerleri de eğer güzelse oraları tercih etmeyi istiyorum. Ee, sona kalan on tercihte ise artık altılara inmeyi düşünüyorum. Ve burada bayağı bir araştırma yapmayı da düşünüyorum. Çünkü burası e, imkan noktasında bayağı bir mayınlı bir tarla olacak benim için. E, burada en güzel tercihleri yapmak için çok azami derecede bir araştırma e, maratonuna girmiş olacağım. dört beş günlük bir maratona girmiş olacağım. Bunların haricinde arkadaşlar tercih ettiğimiz illerdeki, yani tercih edeceğimiz illerdeki hocalarımızı, oradaki okulun web sitesini, bunları da araştırmamızı çok söylüyorlar. Videolarda bunları izliyoruz. Yani okulun müdürünü veya oradaki çalışan hocalarını sosyal medyada bulup onlarla konuşup bilgi alabiliriz.
Bunun haricinde dikkat etmemiz gereken, soru sorarken, e, yani bilgi alırken sormamız gereken en önemli sorulardan bir tanesini norm fazlası olup olmadığını sormamızı e, söylüyorlar videolarda. Norm fazlası benim anladığım kadarıyla şu demek: gideceğimiz okulda bizim alanımızda tercih yapan, daha önceden orada atanmış olan öğretmenler olduğu için bizim gideceğimiz okulda normalde alım var gözüküyor fakat oradaki e, genel ihtiyaçlar karşılanmış durumda oluyor. Bu yüzden dolayı biz gidersek orada biz fazlalık olmuş oluyoruz. Çünkü genel e, ihtiyaca hitap edecek kadar orada bizim alanımızdan öğretmen mevcut olmuş oluyor. Bu yüzden biz orada norm fazlası durumuna düşmüş oluyoruz ve o ilde yakınlarda norm ihtiyacı olan başka bir okula bizi yolluyorlar. Yani bizim isteğimiz dışında bir hal oluyor. Bu yüzden bunları sormamızı istiyorlar. Bunun haricinde tercihlerle yine e, aklıma gelen kırk birinci tercih diye bir şey var. Bu kırk biri zaten hepimiz biliyoruzdur. kırk biri açarsak e, atanmış olanlar haricinde kalan, yani normalde alım mesela bin sekiz yüz kişi ise ve bunlardan bin dört yüz kişininki tam e, isabetli olarak işte kırk tercihten birisine yerleşmiş. E, dört yüz kişi açıkta kaldı. Bu dört yüz tane açıkta kalan e, yerin, yani atanılmayan yerin e, havada kaldığı için, muallakta kaldığı için sen oralardan herhangi birisine e, kurayla gidebiliyorsun. Yani kırk bir demek bu demek. Yani o açıkta kalan diğer tercih edilmeyen, e, yerlere senin gibi kırk biri açan başka öğretmenler, yani bizim gibi kırk bir açan başka bütün herkes oralara kurayla gidebiliyor. Yani bu kırk bir ne demek? kırk bir eşittir Suriye sınırı da olabilir, İstanbul'da herhangi bir yer bile olabilir. Hiç belli olmaz. Fakat tabii ki orantısal olaraktan daha çok tercih edilmeyen yerler daha fazla gelme ihtimali bulunur. Evet, videomuz bu kadar. Allah herkesi en hayırlı sonuçlara ulaştırsın. İnşallah. Allah'a emanet olun.